Selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox'ta jailbreak oynuyoruz arkadaşlar. Evet, e, hapishanedeyiz tabii ki de suçlu olduğumuz için. Şimdi arkadaşlar hemen kaçıyoruz kanalizasyondan. Aç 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 aç. Evet, Allah. Koş koş koş. Polisler de gelmeden kaçalım ki, çünkü bazen buralarda polisler saklanıyor. Onlara yakalanmadan acil kaçmamız lazım. Hemen gidelim şuradaki arabayla. Evet. Hiç kimseyi beklemeyelim arkadaşlar. Bizim arabamıza binmesini. Boş boşuna onları bekleyeceğiz. Belki de polis gelecek, bizi yakalayacak daha sonra. Bilemeyiz. Bu yüzden ben hiç kimseyi beklemiyorum. Hemen gidelim. Şurada ben bir polis sesi mi duydum ya? Yoksa arkada mıydı? Göremedim. Neyse. Geldik suçluların yerine. Tabii Camaro buraya tırmanamıyor. Lüks bir araba olmadığından. Hemen gidelim. Şuradan üstümüzü falan giyelim. Tamam. Evet. Şimdi gidelim, arabamızı modifiye de yapalım. Aha, polis. Ben modifiye yapmayacağım mesela. Ya niye öyle bir şey yaptın ya? Hayır, tutuklanmayacağım. Son anda arkadaşlar ya. Yine tutuklandık. Sırf o adam yüzünden. Eğer o adam olmasaydı şimdiye kaçmıştık. Neyse ben çıkayım buradan, size tekrardan göstereceğim. Evet arkadaşlar, aynı yerden arabayı aldım. Şimdi modifiyeciye hemen gidelim. Yapalım. Modifiyemizi. Ee, maviliği yapalım. Evet. Her yerde kapalı arkadaşlar şansımıza. Şimdi geri donutçuyu soyalım. Ama ondan önce bir silah alalım. Şuradan. Hemen silahımızı alalım ki polislere bir dahakine savunmasız kalmayalım. Aslında öncekinde de vardı. Ama polis uzak bir yerden tutukladığı için e, bir şey yapamadım o sırada arkadaşlar. Yoksa o polisi öldürüp kartını da alırdık. Araba heh, şuradaydı. Arabayı da alalım. Bankayı soyacağız herhalde ama öncelikle kart almamız lazım banka için. Hemen gidelim.
Buraya, burada çok fazla dolanmayacağım çünkü Allah ya. Bu araba da ikide bir niye ters dönüyor? Evet, gidelim. Ee, şimdi bankayla orada. Oralarda zaten çok polis oluyor arkadaşlar. Hemen o polislerden bir kart alırız eğer bulursak. Bir de öldürebilirsek. Ama öldürdüğümüz zaman kart da çıkmayabilir. Bankanın oralara gidelim. Of, hiç kimse yok burada. Neyse arkadaşlar, ben başka yerler açılınca ee, tekrardan gösteririm. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, müze başlamıştır soygunumuz. Aha. Koş koş koş. Hala alarm çalmadı. Alarm çalmadığı sürece iyi bence. Şuraya, aha çaldı ya. Neyse arkadaşlar, kaçarız. Hiç sıkıntı değil. Hem gidelim şurayı çözelim hemen. Burası en sevmediğim yer. Çöz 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 çöz. Bunu da çevir çevir. Bunu çevireceğim bunu. Heh. Evet. Burayı yaptık arkadaşlar. Hemen ben de oraya gideyim. Canım gitti. Hadi koşun arkadaşlar. Hızlı. Hepsini kırmızı yapacaksınız. Olmuyor. Çünkü böyle. Yap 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 yap. Hayır hayır öyle değil. Ya madem bilmiyorsun niye buna gidiyorsun? Heh, açıldı. Tamam, siz de yapın. Heh, tamamdır arkadaşlar. Şimdi gidelim ve bırakalım. Araba orada. Bırakınca bakalım bakalım bırakmış mıyız yoksa yakalanmış mıyız? Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Hemen gidelim. Kolektöre götürelim. Sonra bir soygun daha yapacağız. Ve ondan sonra polis olarak devam edeceğiz arkadaşlar. üç bin beş yüz lira. Bence gayet iyi. Şimdi ya ne yapıyorsun arkadaşım?
Arkadaşlar bir dahaki soyacağımız yerde görüşürüz. Arkadaşlar hemen burayı da soymaya geldim. Ee, kapanmadan acil soyalım diye. Gördüm öyle açıktı. Hemen ben de koştum. Koş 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 koş, hadi hadi, burada bekleme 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 ya. Koşalım hemen. Arkadaşlar hemen buradaki de soyalım her yerini. Burası biraz zor ve tehlikeli. Hemen yapmak istiyorum iki dakikada. Hemen hemen. Ölmeyelim arkadaşlar, aman. Arkadaşlar bir de benim arabam suya düştü. Ee, sonra polis tutukladı, o yüzden şimdi arabayı da modifiye etmedim. Buraya şey görünce hemen geldim. Arabayı birazdan modifiye ederiz polis olunca. Zaten bundan sonra polis olacağım. Biraz da polis olarak oynayalım değil mi? Koş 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 koş. Hadi kalmış elmas kalmış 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 koş. Aldık arkadaşlar, havada taşıyoruz. Şimdi burası kapanacak gibi. Evet, sallanıyor. Şurası açıldığı zaman trene inip kaçacağız. Bekliyoruz. Hadi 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 çabuk açıl. Heh. Bin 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 bin. Görüşürüz görüşürüz abi. Şimdi arkadaşlar buradan da kaçacağız. Sonra ise polis olarak suçları yakalayacağız. Hemen gidelim. Hemen hemen hemen. Eee ne kadar uzun sürdü arkadaş yani. Polis sesleri geliyor. İnşallah tutuklanmayız. Ben zaten alacağız parayı. Evet. Bakalım kaç liramız oldu? on sekiz bin liramız. Hemen koşalım. Polis de gelmesin. Evet arkadaşlar. Suçluluğumuz burada bitti. Şimdi ise polis oluyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi polis olarak görevimize başlıyoruz. Şurada ben daha demin suçlu gördüm arabayı modifiye ettirirken. Evet, tutuklamışlar. Tamam.
O da suçlu. Dur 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 dur. Artık kaçmıştır o da. Neyse. Neyse neyse neyse. Hadi bizim başka suçlara ihtiyacımız var. Hemen gidelim arkadaşlar. Bakalım buradan zıplayabilecek mi? Aha zıpladı. Ama oradan geçemedi. Tek sorunu. Şimdi gidelim. Ben oraya gidince sizle sizle beraber orada buluşacağız. Tamam mı? Siz de gelin oraya bakın. Heh, geldin mi ya? İki saattir seni bekliyorum. Niye gidelim? Ha bak şu suçlu bence kendi yerine gidiyor. Ha, düştü. Çık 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 çık. Tutukla tutukla tutukla. Aha bir tanesini tutukladık. Aha. Ölmek istemiyorum. Hayır hoppala. Yardım etsene. Ne öyle duruyorsun he? Uçma sakın. Bu uçacak ya. Of, burada büyük çatışma çıktı ama ben ölenlerdenim galiba. Dur dur dur. Sen kaçtın, tamam sen kaç. Ama bak ben izin vermeyeceğim kaçmana. Hayır ya arkadaşlar çok kötü öldük. Ama kaç tane de suçlu vardı yani. Üf, neyse arkadaşlar. Bir dahakine öyle değil mi? Ama tek sorun... Aha şurası değil mi? Yok yok. Orası olsaymış iyi olurmuş. Şimdi şuradaki arabaya bineyim. Bizim araba gitmesin. Sonra hemen ona bineriz. Ya başka bir Lamborghini görürsek onu... Aha. Ben sizi bırakmayacağım. Ya hile var arkadaşlar. Adama bakın uçuyordu. E, özel harekat gibi. Adam hile hile. Kaç hileden kaç. Kaç kaç. Bin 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 bin. Tamam yokuz biz arkadaşlar. Bunlar bayağı güçlü çıktı. Şurada ben bir suçlu gördüm, onu yakalayacağım. Kaçıyor. Hadi be yakalarız iki kişi. Aha da. Ya sen de ne dayanıklı çıktın. Arkadaşlar adam öl- ölmüyor ya. Yani arabasının tekerleği patlamıyor. Ha patladı. Üf, bu arabada hiçbir yere çıkamıyor ya valla. Heh. Buraya da mı çıkamıyor cidden? Yok artık. Şöyle heh. Arkadaşlar bu ne gıcık. Heh.
Yanlışlıkla suçluyu da kaybettik onun yüzünden. Nereye kaçıyorsun ya? Of. Biz de birazdan helikopter alalım. Burada birinin arabası var ama neyse. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir tane suçlu bile yakalayamadık ya. Bu ne iştir arkadaş? Neyse burada vardır en azından birkaç tane. Aha. Şurada biri var. Nereye ateş ediyor bu polis? Her neyse şuraya bir gidelim. Biri var mı? Ha, orası daha deminki yer. Bari helikoptere binelim arkadaşlar. Aha. Evet. Biri soymuyor şu an. Sen gel, sen gel. O bizden kaçamaz. Acaba bunu, bu da modifiye edilir mi? Aha. Bir şey burayı soyuyor. Dur dur dur. Elmasçıdan ses geldi. Evet dedim ben. Elmasçı ha şurada. Ya bak bu hileden nefret ettim ya. E, ne yapıyorum ben seni keşke havada tutuklayabilsem. Gelme gelme. Ben ona bir şey de yapamam. Böyle bence böyle bir şey ben de hile olsa. O benim hayır arkadaşlar bence artık videoyu burada bitirelim. Biz polis olarak çok kötüyüz. Aslında suçlular, suçlular yani güzel oynuyor ama o hile. Yani ben de hile olsam ben de iyi oynarım. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki video için kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz. Hoşça kalın.